Videoya başlamadan önce beğenmeyi unutmayın, daha çok içerik için yorumlarda lütfen belirtin. İyi seyirler. Hızlı şarjın varlığını veya kullanılabilirliğini anlamak için birkaç yol vardır. Bunlar şunlardır. Şarj cihazı. Hızlı şarj desteği olan bir cihazın yanında genellikle hızlı şarjı destekleyen bir şarj cihazı gelir. Şarj cihazı üzerinde yazan çıkış gücü veya amper değeri normal şarj cihazlarına göre daha yüksek olabilir. Bu bilgileri kontrol ederek hızlı şarj desteği olup olmadığını anlayabilirsiniz. Telefon ayarları, telefonunuzun ayarlarından şarj durumunu kontrol edebilirsiniz. Bazı telefonlarda şarj durumu menüsünde hızlı şarj veya hızlı şarj etkin gibi bir ibare yer alır. Uygulama, bazı telefon üreticileri telefonlarında hızlı şarjı kullanabilmek için bir uygulama veya ayar sunarlar. Bu uygulamayı telefonunuza yükleyerek hızlı şarjın kullanılabilir olup olmadığını kontrol edebilirsiniz. Şarj süresi, hızlı şarj teknolojisi sayesinde telefonunuzun şarjı normal şarja göre çok daha hızlı dolacaktır. Bu yüzden normal şarj süresiyle karşılaştırarak hızlı şarj kullanıp kullanmadığınızı anlayabilirsiniz. Not, telefonunuz hızlı şarj desteği sağlamasa bile hızlı şarj cihazı kullanmanız mümkündür, ancak bu durumda telefonunuzun bataryası zarar görebilir. Hızlı şarj kablosunun anlaşılması için birkaç yöntem vardır. Kablo etiketindeki bilgiler. Hızlı şarj desteği olan bir kablo genellikle etiketinde bu bilgiyi belirtir. Kablo üzerinde fast charging veya quick charge gibi ifadeler yer alabilir. Renk kodu. Bazı telefon üreticileri hızlı şarj kablosunu anlamak için renk kodu kullanır. Örneğin, Samsung telefonlarının hızlı şarj kablosu siyah renklidir. Amper değeri, hızlı şarj desteği olan bir kablo, daha yüksek bir amper değeri sağlar. Bu yüzden kablo üzerindeki amper değerini kontrol ederek hızlı şarj kablosu olup olmadığını anlayabilirsiniz. Hızlı şarj için genellikle iki A veya üzeri bir amper değeri gereklidir. Şarj süresi, hızlı şarj teknolojisi sayesinde telefonunuzun şarjı normal şarja göre çok daha hızlı dolacaktır. Bu yüzden normal şarj süresiyle karşılaştırarak hızlı şarj kablosu kullanıp kullanmadığınızı anlayabilirsiniz. Not, hızlı şarj kablosu kullanırken hızlı şarj desteği sağlamayan bir cihaza bağlamamaya özen gösterin. Aksi takdirde kablonun zarar görmesi veya cihazınızın bataryasının zarar görmesi gibi sorunlar yaşanabilir. Hızlı şarj desteği olmayan bir cihaza hızlı şarj kablosu bağlamanız durumunda aşağıdaki sorunlar ortaya çıkabilir. Şarj hızı, hızlı şarj kablosu, normal bir şarj kablosuna göre daha yüksek bir amper değeriyle çalışır. Hızlı şarj desteği olmayan bir cihazın bataryasının bu amper değerine uygun olmaması nedeniyle, batarya normalden daha hızlı ısınabilir ve batarya ömrü azalabilir. Ayrıca şarj süresi normalden daha hızlı olmadığı için, hızlı şarj kablosu kullanmanın bir faydası olmayacaktır. Kablonun zarar görmesi. Hızlı şarj kablosu, normal bir şarj kablosuna göre daha yüksek bir akım taşıyabilir. Hızlı şarj desteği olmayan bir cihaza bağlandığında, Bu akım cihazın kablosunda veya bataryasında hasara yol açabilir. Cihazın zarar görmesi. Hızlı şarj desteği olmayan bir cihaz, hızlı şarj kablosu ile şarj edilirse, batarya ve cihazın diğer bileşenleri normalden daha hızlı ısınabilir ve hasar görebilir. Bu nedenle, hızlı şarj kablosu kullanırken, cihazınızın hızlı şarj desteği sağlayıp sağlamadığını kontrol etmeniz ve eğer cihazınız hızlı şarj desteği sağlamıyorsa normal bir şarj kablosu kullanmanız önerilir. Bir şarj kablosunun lisanslı olup olmadığını anlamak için aşağıdaki yöntemleri kullanabilirsiniz. Marka ve model bilgileri. Lisanslı bir şarj kablosunun üzerinde genellikle marka ve model bilgileri yer alır. Bu bilgileri kontrol ederek kablonun orijinal olup olmadığını anlayabilirsiniz. Sertifikalar. Lisanslı şarj kablosu genellikle bir sertifika veya logo ile onaylanır. Örneğin, U S B, Apple M F I veya Qualcomm Quick Charge gibi sertifikalar, kablonun orijinal olduğunu ve belirli standartları karşıladığını gösterir. Kalite ve malzeme. Lisanslı bir şarj kablosu, kaliteli malzemelerden yapılmış ve dayanıklı olmalıdır. Kabloyu inceleyerek, kalitesiz malzemelerden yapılmış veya düşük kaliteli bir kablo olduğunu anlayabilirsiniz. Fiyat. Lisanslı bir şarj kablosu, düşük bir fiyata satılmaz. Orijinal bir kabloya ödediğiniz fiyat, kablonun kalitesi ve markasıyla doğru orantılı olmalıdır. Özellikle online satın alımlarda çok ucuz fiyatlı şarj kablosu satın alırken dikkatli olmanız önerilir. Not: lisanslı bir şarj kablosu kullanmanız, cihazınızın güvenliği ve sağlığı açısından önemlidir. Lisanssız veya kalitesiz bir kablo kullanmak, cihazınızın bataryasına veya bileşenlerine zarar verebilir ve güvenliğinizi riske atabilir. Abone olmayı unutmayın.